Evet, herkese yeni bir üretimhane videosundan merhaba arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun konusu muhabbet kuşlarımız için takviyeler ve kesin ve şart olması gereken şeyler arkadaşlar. Öncelikle arkadaşlar birazdan bahsedeceğim çoğu ürünü kendi web sitemizden alabilirsiniz. www.karadenizpet.net kendi muhabbet kuşuyla alakalı alışveriş sitemiz. Tabii ki her yerden de alabilirsiniz. Bizim buradaki amacımız bilgilendirmek. Şimdi arkadaşlar muhabbet kuşunda olmazsa olmazlardan birisi yemdir. Yani yemin arkadaşlar kesinlikle ve kesinlikle parlak, taze ve tozsuz olması gerekir. Yoksa özellikle yeminiz tozluysa kursak mantarı, E. coli ve benzeri birçok hastalığı arkadaşlar yanında getirir. Bunu öncelikle size söyleyeyim. Eğer ki arkadaşlar yeminiz taze değilse veya nemlendiyse veya işte kelebeklendiyse de muhabbet kuşunuzu E. coli tarzında bir hastalığa sürükler ve bu da megabakteridir bildiğiniz gibi arkadaşlar ve muhabbet kuşunuz bu hastalıklar sonucunda megabakteri, özellikle megabakterilerde yani %30 %40 kaybedersiniz muhabbet kuşunuzu, onu söyleyeyim. Bir muhabbet kuşunu arkadaşlar çoğu videoda söylüyorum. Önemli olan hasta etmemektir. Yani ilk amacınız bu. Hasta ettikten sonra artık kuş yani ne diyeyim ben size, siz elinizden geleni yapıyorsunuz, ilacını her şeyini veriyorsunuz ama kuşun metabolizmasına verdiğiniz bu işte takviyelerde, önceki verdiğiniz işte mamalar kuşun direncine bağlı. Yani mesela nasıl bir insan kanseri yenebiliyorsa, mesela %10'luk %15'lik bir dilim kanseri yenebiliyorsa, atıyorum %85'i maalesef ki yenemiyorsa, muhabbet kuşunda da durum o arkadaşlar. Şimdi yemden sonra arkadaşlar muhabbet kuşunun en çok ihtiyacı olan şeylerden birisi de tabii ki su. Bu suyu da arkadaşlar kesinlikle ve kesinlikle çeşmeden vermiyorsunuz. Ya arıtma ya da arkadaşlar doğal satılan kaynak suları. Çünkü sular bildiğiniz gibi arkadaşlar sizin ne kadar güzel olursa olsun o sulara bir gün klor fazla atılsa veya atıyorum işte bir gün bir pislik bulaşsa, bir şey olsa, bir şeyi fazla kaçırsalar, bir şeyi az kaçırsalar o gün denk geldiğinde muhabbet kuşunuz yine aynı şekilde hasta olabilir. Bir diğer şart ürünümüz arkadaşlar kuş kumu. Kuş kumu arkadaşlar muhabbet kuşlarının doğada yani buldukları ve yedikleri bir şeydir. Bu neye yarıyor arkadaşlar?
Bildiğiniz gibi insanın midesi vardır veya mide asidi vardır. İnsanın yediklerini midesi ve mide asidi bir şekilde bunları ne yapıyor arkadaşlar? Sindiriyor. Ve sindirim sisteminden insanlar dışarı atıyorlar bunu bu şekilde. Muhabbet kuşları arkadaşlar mide yok. Kursak var. Kursaktan direkt geçiyor ve bu mesela dışkıda yem olma, işte kabızlık veya ishal, bu tarz bir sürü olaya yer açar kuş kumu vermezseniz. Kuş kumu da arkadaşlar muhabbet kuşlarının yedikleri şeyi sindirmelerini sağlar. Yani bizim dişlerimizin, midemizin yaptığı görevi kuş kumu yapıyor arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Kuş kumu olmadan muhabbet kuşu üretimhanesi veya üretimi veya hobisi veya evde baktığınız canlının güzel bir hayatı olmaz. Mama arkadaşlar, muhabbet kuşunun arkadaşlar yemden aldığı belli başlı şeyler vardır. Ama mamadan kazandığı veya mamayı işte yaparken mesela kışın böyle sebzeli yapabilirsiniz kendinize çok lapa olmadan. Ama yazın bildiğiniz gibi sebze veya işte haşlanmış yumurta önermiyoruz. Kesinlikle fırınlanmış yumurta ve tohumla yapın arkadaşlar. Neden? Çok kolay bozuluyor yazın ve çok kolay bakteri üretiyor. Yine muhabbet kuşunuza kesinlikle ve kesinlikle zararlı olacaktır. Biz yaz kış fırınlanmış yumurta kullanıyoruz ama kışın sebze meyve ağırlıklı, yazın da arkadaşlar tohum ağırlıklı. Yani şu anda biz takviye tohum veriyoruz. Ondan sonra yine takviye tohum. Çünkü muhabbet kuşu tohumlarında arkadaşlar işte aktarıda, sarıdarıda, kızıldarıda veya kanarya yeminde yine dediğimiz gibi belli başlı şeyler var. Atıyorum bir yemin içinde omega 3, omega 6 tarzı şeyler yok. Ama vereceğiniz bir tohumda bunlar var. Yani yine B12 veya işte diğer vitaminler hepsi var. Bunları da takviye tohum adı verdiğimiz işte mavi haşhaş tohumu olabilir, kamelina sativa tohumu olabilir, kenevir tohumu olabilir, turp tohumu olabilir, sağlık tohumu olabilir. Sağlık tohumu başlı başına içinde zaten 18 adet tohum var. Yani o yüzden muhabbet kuşlarına yine vazgeçilmez bir şekilde vereceğiniz şeyler arkadaşlar takviye tohum. Ondan sonra takviye ilaçlarımız arkadaşlar. Yani ilaç demek de doğru değil. Takviye yani gıda mı denir yani artık ne denir? Takviye. Bunlar da arkadaşlar yine aynı şekilde takviyelerimiz. Yine bunların içinde de tohumlarda bulunmayan, yemlerde bulunmayan, mamalarda bulunmayan arkadaşlar birçok vitamin var. Bir muhabbet kuşunun aynı insan gibi arkadaşlar bir vitamin ihtiyacı vardır. İnsan mesela işte ne diyeyim bir karpuz tüketir, bir limon tüketir, bir greyfurt tüketir, atıyorum yani bunları. Bunlardan belli başlı vitaminleri alabilir. Ancak muhabbet kuşları sadece yem ve suyla veya işte sadece işte ne diyeyim ben size önüne kuş kumu vermekle veya işte Bir meyve kesmekle, sadece bir meyve kesmekle birçoğu arkadaşlar ürünleri almazlar ve ürünleri kazanamazlar. Muhabbet kuşunun arkadaşlar belli başlı bir programı olmalıdır. Bir muhabbet kuşunu nasıl alıştırırsanız o şekilde gider. Çünkü bir muhabbet kuşuna atıyorum mesela bir üretimhanede ne yapılıyor? İşte haftada 4 gün taze su veriliyor, haftada 3 gün takviye gıda veriliyor. Mesela geldiği yerde. Sizin arkadaşlar bunu direkt mesela siz mesela ne yapıyorsunuz atıyorum. Bunun bu arada en doğru şekli haftada 4 gün taze su, 3 gün takviyedir arkadaşlar. Bunu unutmayın. Yani atıyorum 4 gün taze su içecek ama aralıklı olarak. Mesela işte pazartesi muhabbet kuşunuz Römfreyt Gervit içtiyse salı günü taze su içecek. Çarşamba bir vitamin aldığı için, vitamin bildiğiniz gibi iyi bir şey olmasına rağmen karaciğere zarar verebilir. Metolyamin içecek. İşte çarşamba tekrar taze su içecek. Perşembe probiyotik içecek. Yani hani bu şekilde mantıklı, güzel, düzenli bir program yapmanız gerekiyor. Biz de bildiğiniz gibi onu da hani arada söylemiş olayım. Üretici için arkadaşlar özel set yaptık. Her ay kullanabileceği özel üretici set. Bunun videosunu çekmiştik zaten. Şöyle göstereyim tabloda, sizler de faydalanın. Belki almanıza gerek yok. Evinizde bulunan ürünlerdir. Yine sizlere buradan faydamız olsun arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu şekilde bunu durdurup yazabilirsiniz arkadaşlar. Muhtemelen ön kamera olduğu için ters de görünüyor olabilir. Ama üretici özel setin videosu var zaten. Bunu görebilirsiniz. Biz bu şekilde üretici özel set yaptık arkadaşlar. 4 gün taze su, 3 gün takviye. Bunu da web sitemizden direkt satın alabilirsiniz. Bunu her ay kullanabilirsiniz arkadaşlar. Özellikle 10 çift olan, 15 çift olan kuş üretimhanesi olan insanlar için bu seti aldıklarında aylık her gün 20 suluğa, bakın her gün 20 suluğa doldurulacak 50'şer milimden tabii ki ilaç, bu takviye gıda mevcut içinde. Yani bir ay boyunca her gün 20 suluk doldurabileceğiniz kadar takviye var içinde. Bir ay boyunca hem tablosu var, hem ne vereceğiniz belli, her şey belli. Bu şekilde bir şey yaptık. Böyle de yapabilirsiniz. Veya işte abi bende işte Gervit falan var veya diyebilirsiniz de biraz önceki gösterdiğim tablodan yapabilirsiniz. Şimdi ben mesela bu seti verirken, bu seti kullanırken bir başka üretimhaneye gittiğimde o üretimhane 2 gün takviye veriyorsa bu muhabbet kuşunun metabolizmasını veya işte ne yapar? Direncini bozar. Yani alışılmışı bozar. Mesela bir insan şöyle düşünün. İşte hamur işi yemiyor mesela ama birden hamur işine yüklenmeye başlandığında ne yapar? İşte mide şey yapar, yani rahatsız olur. Mesela az yiyorsunuz, diyettesiniz işte ama bir gün bir mangala gittiniz, bir şey oldu. Ne yaptı? Çok yedin veya işte değişik şeyler yedin. Mideniz bozuluyor. Muhabbet kuşunda da tamamen mantık aynı arkadaşlar. Ama muhabbet kuşları insanlara göre daha zarif, daha narin şeyler olduğu için, varlıklar olduğu için daha kolay bozuluyor ve daha kolay hasta olabiliyorlar. Yani Biraz daha dikkat etmek gerekiyor. Mesela bir insan yarım saat, bir saat ceyranda durur, bir şey olmayabilir. Ama bir muhabbet kuşu 2 dakika ceyranda kalsa, bu arada ceyran burada hava çarpması gibi kullanılıyor. Belki sizin orada hani elektrikte anlayabilirsiniz. Lan ceyran ne alaka falan filan diyebilirsiniz içinden. Hava çarpması yani, öyle söyleyeyim. Buna maruz kaldığında bir iki dakikada mesela muhabbet kuşunuz ertesi gün arkadaşlar bir melek olabilir. Yani hayatını kaybedebilir. Öyle söyleyelim. Yani o yüzden dikkat edeceksiniz. Bir şey devrildi. <laughs> İnşallah <laughs> bir şey devrilmiştir yani. Ondan sonra arkadaşlar bir muhabbet kuşunun temizliği kesinlikle ve kesinlikle arkadaşlar en kötü şartlarda haftada bir yapılmalıdır. En iyi şartlarsa 2 günde bir, 3 günde bir yapılmalıdır. Temizlik de yine muhabbet kuşları bakımında olmazsa olmazdır. Şimdi sezona doğru geliyoruz. Bunları anlatmamın sebebi bu. Aranızda yeni başlayanlar var. Aranızda beni takip edip bu işe yeni başlayacaklar var veya devam edenler var. Yani İnşallah faydalı olur bu videomuz. Ben elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışıyorum. Ufak detaylar bu işte çok önemli arkadaşlar. Yani ne diyeyim ben size, bir kuş kumu size bir kum gibi gelebilir ama dediğim gibi bir muhabbet kuşunun hayatında çok önemli bir rol oynar. Yani bir muhabbet kuşunun kumu su kadar önemlidir. Çünkü dediğim gibi bir midesi yok. Yani ondan sonra bir dediğim gibi normal taze veya arıtılmış su. Ya ama bugün de çeşmeden vereyim. Bak o gün o gün olabilir. Yani o gün o tehlikeyi yaşayabilirsin ve muhabbet kuşunu o gün senin bir eringeçliğinle veya işte başka bir şeyinle kaybedebilirsin. O yüzden hayvanları seviyorsak, canlıları seviyorsak, ki hayvanları sevmiyorsanız, canlıları sevmiyorsanız ne bunu çocuğunuza bir karne hediyesi olarak kullanın, ne bunu bir maddi gelir kaynağı olarak görün. Hayvanlara eziyet etmeyin arkadaşlar. Yani nasıl şu anda ormanlarımız yanıyor. Hepimizin aynı şekilde ciğeri söküldü, üzüldük, mahvolduk. Hayvanlar da yine bu şekilde aynı. Yani mesela bir sürü işte cins hayvanlar alınıyor. Cins kediler, köpekler, işte tavşanlar alınıyor. Ama ne oluyor? Çocuğun hevesi geçince işte ev pislendi, işte şöyle oldu, böyle oldu. Yani ne oluyor? Sokağa bırakılıyor. Veya normal sokaktan alıyorsun kediyi, bir hafta besliyorsun. Ya işte koktu, ya işte kıl döktü, tüy döktü. Ya bu belli. Ya bu kedinin tüy dökeceği belli. Yani dışkı yapacağı belli.
O yüzden her şeyi bu hayvanı sahiplenirken onu düşünmek lazım. Bazen Instagram'da birçok kişi mesaj atıyor. İşte abi bana, benim işte durumum yok. Bana ücretsiz kuş verebilir misin? Sahiplendirir misin? Yani arkadaşlar kuş alacak durumunuz yoksa kuşa bakacak durumunuz var mı? Yani ben onu düşünüyorum. Yani gerçekten bakın, yoksa yerli kuşum yok. Hediye edebilecek yani benim hani normal bir muhabbet kuşum yok. Yani ama olsaydı emin olun zamanında çekilişte yaptık. Hala çekilişler yapacağız. Ama dediğim gibi yani o kuşa bakabilecek senin potansiyelin veya durumun yoksa kuşu alabilecek, pardon, kuşa bakabilecek durumun var mı? Çünkü bir muhabbet kuşuna bakın burada ortalama 10 dakikadır konuşuyoruz. İşte yani şu önemli, takviye önemli, şu önemli, bu önemli. Yoksa yemi suyu verip bir muhabbet kuşuna bakmak aşırı derecede basit. Koy akıllı yemliği, 3 gün boyunca bir kuş akıllı yemliğin altını anca doldurur. Veya koy bir suyu 3 günde anca bitirir. Ama böyle kuş bakmak, böyle hayvan bakmak doğru değil. Şöyle düşün, sen işte evdesin. Dolaba bir yemek atıyorlar. Bir hafta boyunca aynı yemeği yiyorsun. Veya işte bir bardak suyu veriyorlar, bir şişe suyu veriyorlar. Bir hafta boyunca aynı çeşme suyunu tüketiyorsun. Şişenin içinde durmuş yani. O yüzden hayvanlara dikkat edelim, hayvanlara önem verelim. Özellikle çocuklarımıza bu hobiyi, bu hayvanseverliği, hayvanı aşılayalım. Çünkü bu hobi, ben daha bu hobiden kimseye zarar geldiğini görmedim. Aksine birçok birçok yararı var. Yani insanı beladan, kötü şeylerden, kötü olaylardan uzak tutuyor. Aynı şekilde hayvan sevgisini, merhameti, sevgiyi, her şeyi aşılıyor. Ama dikkat etmek lazım. Bunları aşılayacağız diye de hayvanları oyuncak etmemek lazım. Özellikle çocuklarımızın elinde. Bugünlük arkadaşlar videomuz bu kadar olsun. Konuştuk. Elimden geldiğince en önemli şeyleri anlatmaya çalıştım. Zaten vitaminlerin işte neye yaradıkları, işte ne yaptıkları web sitemizde var. Girip inceleyebilirsiniz. Karadeniz Pet Instagram adresine yazabilirsiniz. Abi işte benim muhabbet kuşumda tüy problemi var. Hangi ilacı alabilirim? Benim muhabbet kuşumun dışkısı hani bu şekilde, hangi ilacı nasıl verebilirim? Ne yapabilirim? Veya buna ilaç vermeye gerek var mı? Emin olun ki birçoğunuz beni tanıyor. Hiçbir zaman işte ben şunu vereyim de, işte ben şunu satayım da veya zaten daha önceden de bu şirketi kurmadan önce, Karadeniz Pet'i kurmadan önce de aynı ilaçları öneriyorduk. Şu an bu şirketi kurduk, biz satıyoruz, yine aynı ilaçları öneriyoruz. Hiçbir zaman ilaç satacağız, önereceğiz diye ürün vermedik, bahsetmedik. Mesela geçen de muhabbet kuşunda mesela o kardeşimiz buradaysa işte 10-15 dakika boyunca konuştuk. İşte kabızlıkla alakalı falan. Dedim ki kardeşim elinde ev yapımı bir zeytinyağı varsa çok az bir içir.
Muhabbet kuşuna. Biraz da çok az bir poposuna sür. Ondan sonra inşallah iyi olacaktır dedik. Bir gün sonra mesaj attı. Abi çok teşekkür ederim diye. Yani illa işte kabızlık için buradan işte Metolyamin Forte ver, işte kombi mix ver, şunu ver, bunu ver. Biz böyle insanlar değiliz. Umarım kendimizi de bu şekilde tanıtmamışızdır sizlere. Daha fazla uzatmayayım. Kanalımıza abone olup Instagram hesaplarımızı takip etmeyi unutmayın. Bildiğiniz gibi bir karadeniz.muhabbet60 üretimhanemizin Instagram sayfası. Bir de Karadeniz Pet satışlarla ilgili ilgilendiğimiz Instagram sayfamız var. Bir de arkadaşlar daha demin de bahsettiğim www.karadenizpet.net kendi muhabbet kuşlarıyla alakalı alışveriş web sitemiz var. Bu alışveriş web sitemizde 150 TL ve üstü ücretsiz kargo ve kredi kartına da hem kredi kartınızla alışveriş yapabiliyorsunuz hem taksitle alışveriş yapabiliyorsunuz. Dilerseniz de Karadeniz Pet sayfasından havale yöntemiyle alışveriş yapabiliyorsunuz. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hobiyle kalın. Bay bay.